Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, çalışma masamın üstünde ne var videosu çekeceğim. Arkadaşlar bu arada çalışma masamın sadece şu kısmını, şu kısmını, şu kısmını, bir de şu kısmını göstereceğim. Şu kısmı zaten şöyle. Şu iki kısmı göstermeyeceğim. Ama eğer orada da görmek isterseniz yorum kutucuğundan yorumlara yazabilirsiniz. Evet, öncelikle şöyle siyah bir çalışma koltuğu mu desem ne desem, işte böyle bir koltuk. Hı. Şuradan başlayalım. Buradan not defterlerim var. Video planlarımı yazdığım bir not defterim. Bunlar yazan bir not defteri. Arkasını kardeşim yaptım. Bana Twitter'de bir not defterim. Şöyle Paris ev arkadaşı olan bir not defteri. Ve şöyle büyük bir not defterim. Ay. Evet arkadaşlar, not defterleri bu kadardı. Sonra buraya geçeceğim. Burada şu an yeni okuduğum bir kitap var. Sevdiğim, çok sevdiğim, tavsiye edebilirim. Şöyle bir defter. Son burada mecburen okumak zorunda olduğum bir kitap. Çünkü bundan fenden sınav olacağız. Şimdi böyle bitki, bitkiler falan var. Şöyle göstereyim için de merak eden olabilir. Şuradan bir sayfa açıyorum. Burada mesela ebe gümeci, Latince'de adı, Almanca'da adı, İngilizce'de adı, özellikleri falan. İşte böyle. Aa, böyle bir kitap mecburiyetten okuyorum. Yoksa asla böyle bir kitap okumam. Ama dediğim gibi sınav olacağız. O yüzden bu kitabı okuyorum. Arkadaşlar, yani buradan sözlüklerim var. Sözlüklerimi ben burada bulunduruyorum. Çünkü bir şey olduğunda hemen bunu açıp bakarım. Burası burası. Burası burası ne olduğunu bilemedim. Şurası dağılmış. Evet, topladım. Buradan Türkçe sözlük, Altın İmla Kılavuzu, Öğretim İngilizce sözlük. Arkadaşlar altın atasözlük, altın atasözleri ve deyimler sözlüğü var. Bunu böyle bulunduruyorum. Derslerimde bir şey bilemediğim zaman hemen buradan alıp bakıyorum yani. O yüzden burada iyi oluyor. Sonra buradan ay, şöyle şekil çizme kağıdı var. Kart pardon. Bunlar çok seviyorum, çok kullanıyorum. Hatta dört tane falan kalmış, yenisini alacağım. Sonra şuradan Atatürk'le ilgili fotokopiler var. Bunlardan da yine sınav olacağımız için çalışıyorum. Burada yılbaşında aldım. Almış olduğumuz babam aldı. Bir kitap. Acayip pili bitti. Böyle bir müzik çalıyor da. Böyle da pili bittiği için öyle olmuş, bunu yerine koyuyorum. Şuradan çok sık kullandığım şeyler var. Kalemler, renkli kalemler olsun. O kalem bu kalem olsun yani. Renkli kalemler çok sık kullandım. Renkli kalemler var buradan. Sonra buradan bir uç, kalem tıraş ve silgi var. Burada bir tane flütüm orada kaymış bu. İki adet flütüm var. Bir Yamaha, biri helvacı olmak, oğlu olmak üzere. Ben okula iki tane flüt götür, flüt götürüyorum. Çünkü bazı arkadaşlarım olmuyor. Ben veriyorum. İyi oluyor. Şunu çekeyim. Burada bu böyle bir kalem kutu. Kimse görmüyor üstünden. Burada bir pembe tef var yine. Okulda müzik aleti olarak kullanıyorum. Burada iki tane kaşık var. Okulda müzik aleti olarak kullanıyorum yine. Burada, burası da böyle arkadaşlar. Sonra burada arkadaşım Sıla ve benim bir resmimiz var. Sonra şöyle bir ressam var. Çok tatlı durduğu için buraya koydum. Sonra burada dairemde çekilmiş olduğum bir fotoğraf var. Sonra burada su içtiğim bir mataram. Sonra burada flash belleğim. Ve şöyle kullanmadığım bir silgi.
Sonra buradan Mikronun yapıştırıcısı ve iki adet sim yapıştırıcı var. Bir mavi, bir pembe. Şimdi okulda folklor gösterisinde olduğum bir taraf var. Şöyle bir saksı var. Saksıları tüm yazılardan ve Ikea'larda bulabilirsiniz. Bunun içinde de yine çok sık kullandığım kalemler var. Ama bunları daha çok sık kullanıyorum. Bunları biraz daha az sık kullandığım için böyle koydum. Ay. Burası böyle. İçinde şöyle bir poşet var. O, bu poşetin içinde iki tane bant var. Fazla göstermeyeceğim. Kurşun kalem, renkli kalem, süslü kalem falan filan. Burası böyle yani arkadaşlar. Şurada şöyle bir poşet var. Bu dikkat çektiği için gösterdim. O da makas olsun, şey olsun, işte burası da böyle arkadaşlar. Sonra burada bir tane hangi marka bu? Pico'nun bir şeyi var. Kalem tıraşım. Şurada uçlarım var. Çok sık kullanmadım uçlarım. Bunu buraya kim koydu bilmiyorum arkadaşlar. Evet, gerçekten bilmiyorum. Burada uçlarım var dediğim gibi. Burada zımba telim, zımbam var. Burada iki tane kalem kutum var. Bir çilek kızı, bir normal. Sonra da geleceğim. Buradan sünger boblu böyle ödevlerimi ödevlerimi demeyeyim de böyle önemli olan notları tuttuğum bir defter var. Şöyle yazılarımı göstereceğim. Belki yazı merak edenleriniz vardır. Şöyle. Ne? Ben burada bir şey yok. Daha yeni başladığımız için bu kadar var. Böyle bir not defteri. Aslında şunu alacaktım ama bulamadım. O yüzden bunu almak zorunda kaldım. Sonra buradan şöyle bir defter burada bulunuyor. Sonra buradan e, altıncı sınıf tüm dersler kitabı var. Böyle. Bunlar test çözüyorum sık, o yüzden burada kalıyor. Burası da böyleydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlara geçiyorum. Şuraya geçelim. Buradan Türkçe dil bilgisi Bay Kalem'in beşinci sınıf Türkçe testi var. Burada yine Bay Kalem'in matematik test kitabı var.
Şurada bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir belgelerim falan var. Şöyle bir dosyanın içinde. Sonra burada bir tane daha dosya var. Bu dosyanın içinde de önemli notlar falan var. Sonra burada bir tane daha dosya var. Tikon'un yine. Tikon galiba. Neyse. Ay. Burası da böyle. Hemen kapıyorum. Buradan çekmecem var. İçi acayip karışık. Bilmiyorum. Rehberlerim var. Tahta kalemlerim var. Kullanmadığım kalemler. Kartlar falan var. Etiketler. Islak mendil, kuru mendil falan var. İşte böyle. Şimdi buraya geçeceğim. Burası böyle bir poşet var. Arkada bir resim var. Bir poster, bu tabletimin kutusu. Bir kavanoz. Bir de karton kutu var. İşte böyle. Burada hiçbir şey yok. Kesinlikle falan geçeyim. Arkadaşlar video kısa oldu. Evet, şunları da göstereceğim. Gidelim. Burada böyle fotoğraflarım var. Arkadaşlarımla benim. En iyi kankalarımla benim. Orada bir fotoğraf var. Burası burada gece lambam, tabletim, pek fazla kullanmıyorum. Mayonez kutusu var. Bu mayonez kutusu içinde denize topladığım taşlar var. Burada elif bağım var. Orada kendi yapmış olduğum bir takvim ve bir poşetin içinde maymuncukları var. Böyle burada Tweety var. Bir çilek kuzu var. Böyle bir kurdele var orada. Burada işte böyle. Arkadaşlar burası ise böyle. Şöyle. Ve şöyle. Buraya geçiyorum. Buradan ee, yine stickerlar var. Bir kurdele var. Geçiyorum. Burada tasolar var. Taso biriktirmeyi seven bir insanım. O yüzden burada biriktirdim. Burada e, elif bağlar var. Elif bağım ne işte var. Saniye. Ha. Şeyler var, hamurlar var. Onlar, bunlar, şunlar. Var işte burada da. Burada şu kutuyu merak edenler olabilir. Şimdi telefonum var. Telefonu burada koyuyorum.
Gerçekten harika bir telefon. iPhone altı Plus. Bazı arkadaşlarımız Instagram'da ben gördüm. Gösterme, göstermemi istememişler telefonun markasını. Ben söyleyeceğim. Göstermeyeceğim. iPhone altı Plus. Ama iPhone altı Plus nereden çıktı? iPhone altı. Ben arkadaşlarımı şöyle göstereyim. Ben böyle bir bu da koyuyorum telefonumu ve oraya koyuyorum. Da böyle böyle kapatıyorum. Böyle yukarıdan şöyle bir gece lambası, şapka gibi şapka, bir deve, A dört kartlı bir Türk bayrağı kocaman olduğu için oraya koydum. Şurada bir deve, yukarısı şöyle işte. Evet. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone ol kutusundan kanalıma abone olabilirsiniz. Sizi çok çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.